Sağ yumurtalık şifasına vesile olmak istiyorsanız, İstanbul'a gökyüzünden bakın ve aşağı inin. Sarayburnu yakınlarında Yeni Kapı İskelesi var. Yeni Kapı İskelesi'nin 50 metre açıklarında denizin içinde 1820'ye kadar var olan Kız Kulesi'nin bir ikizi vardı. İşte o kadınların sağ yumurtalığı bilinç altında. Siz Yeni Kapı Vapur İskelesi'nde kıyıdan 50 metre denizin içinde Kız Kulesi ikizini hayal edin. Bunu 4 dakika yapın. Sağ yumurtalıkların şifasına vesile olursunuz. Refik Korkmaz bilinçaltı sembol dili eğitimleri. Hayatı kolaylaştıran, güzelleştiren eğitim. Yüce Allah'ın mucizelerini fark ettiren eğitim. Taht ötemiz sonsuz olsun değerli dostlarımız.